Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Metin 2 videosundan selamlar. Arkadaşlar bu kanalın ilk Metin 2 videosu olacak. Allah izin verirse daha da uzun süre Metin 2 videosu atmayı düşünüyorum. Ve hani bunu seriye bağlamayı düşünüyorum Metin 2 videosunu. Öncelikle kendimi tanıştırayım. Ben Hasan. 23 yaşındayım. Yarışmaya Eskişehir'den katılıyorum. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Benim zaten ana oyunum, hani uzun süredir oynadığım bir oyun Metin 2. PUBG'de oynuyorum ve farklı oyunlar da oynuyorum ama çoğunlukla ana oyunum benim Metin 2. Yani uzun senedir oynuyorum. 9 sene, 9 sene aşkın bir süredir oynuyorum Metin 2. Bayağı bir tecrübeli Metin 2'de. Dediğim gibi arkadaşlar Metin 2 videosu gelmeye başlayacak. Uzun bir süre gelecek. Bol bol çekiliş yapacağım. App kuponundan tut, item çekilişi, çar çekilişi, app kuponu gibi bir sürü çekilişler yapacağım. Sandık çekilişi. Bol bol güzel güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım Metin 2 izleyicilerine. Umarım arkadaşlar hepinizin hoşuna gider Metin 2 izleyici olarak. Ben de kendim mesela örnek veriyorum, Metin 2 videosu izlerken yani çoğunlukla içeriğe bakıyorum. İçerik güzelse video izlemeye devam ediyorum. İçerik saçmaysa kapatıyorum yani, açıkçası bu yani. Yani daha önceden niye Metin 2 videosu çekmedim? Dediğim gibi arkadaşlar Metin 2'de içerik çıkarmak zor. Ve yani cidden uzun bir süreç istiyor. Ben de artık kendimi komple Metin 2'ye atacağım. Yani komple Metin 2 içeriğine vereceğim kendimi. Tabi arasında da farklı bir oyun videoları gelecek. PUBG, T-Force gibi oyunların videosu gelecek. Sıkıntı yok onlarda. Ama çoğunlukla artık Metin 2 videosu gelecek. Öyle arkadaşlar, sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Videoya geçmeden arkadaşlar kanala abone olun demeyeceğim. Arkadaşlar videonun bazı kısımlarında videolar, hani eskiden kayda aldığım videolar var. Hani içerikler var. Bir ay, 2 ay, hatta 4 ay önceki içerikler var. Hani ben bunları daha önce kayda almıştım. İçerik olarak bunları da sundum size. Umarım hoşunuza gider. Dediğim gibi arkadaşlar siz beni takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve hani kanala abone olursanız bir de beğeni atarsanız beni sevindirirsiniz. Arkadaşlar gümbür gümbür geliyorum. Tabii sizin desteğinizle. Görüşmek üzere. Videoda iyi seyirler şimdiden. Herkese merhaba arkadaşlar. Hançer fişimiz bitti. Şöyle bir won 50 hemen hançer fişi alacağız şimdi. Arkadaş kuruyor. Kurşun çekelim hemen. Sonra bir efsun atalım. Kurdum bugün. Hadi inşallah.
Kes, kes, kes.
Şöyle kurdu. Şöyle 14 gün 23 saat bir won 50. İnşallah güzel bir efsun getiririz. Şuna yazalım. Sağ olsun kardeşim. Sağ ol.
Arkadaşlar ben şimdi bir efsun atmaya başlayayım şuna. Orada video kaydına girelim. Evet arkadaşlar. Hançer filmimizi aldık. Şimdi sizle beraber şöyle bir 14 tane atalım, bir iki efsun yapalım. 2 efsun hemencik oldu. Hemen şöyle efsunluyorum. Sizle beraber 29 tane atayım. Sonradan ben kendim sağlarım. Gelen efsunu size gösteririm. Kanama gelse veya zehirleme gelse veya 10 derece gelse işimi görür. Atalım şöyle. Mis. Bak, hep çöp geliyor var ya. Bunlar şeytan. Hadi kardeşim. Ben sürgüne gitsem bu kadar şeytan gelmez ha. Bu videoya like atanlara gelsin. Bu kanala abone olanlara gelsin. Bu kanala yorum yapanlara gelsin. Bu şu an bu videoyu izleyene gelsin. Yok. Bu bana gelsin. Yok. Bu Türk milletine gelsin. Yok. Gelmiyor arkadaşlar, gelmiyor. Neyse arkadaşlar, ben bunu kayıt dışı getiririm. Son giren hepsini size gösteririm. Evet arkadaşlar, silah fişine 10 delici 10 şeytan geldi. Zaten dediğim gibi delici gelse de benim işimi görür. Hem Mele'de hem metin kırarken hem Razor keserken her işimi görür. Ha, karama gelse veya zehirleme gelse daha iyi olur da. Neyse bu da işimi görür. Yani biraz zorladı yani, bir 25-30 M gidiyor ama olsun. Olsun olsun. Evet arkadaşlar, geldik kuleye ETP kasmaya. Böyle günlük ETP kasıyorum ben bu yan çarlarımla. Yani bir 2 aydır 3 aydır kasmadım. Yeniden başlayacağım kasmaya. 3 çar kasacağım. Bu çar dahil 3 çar daha kasacağım. Bu çarın son ETP düşürürken video kaydına girerim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şuradaki şeytan kralı size beraber keseyim dedim. Hemen kayda girdim. Gel lan buraya. Doğuruyor ha. Ne yaptı? BK hemen BK bakalım. Yansıtma. İyi, 500 eder dursun. Evet arkadaşlar, son ETP kaldı. Büyük ihtimalle son ETP bunlardan düşer. Hemen şöyle bir düşürelim. Hadi. Evet düştü. Son ETP de düştü. Hop. Hadi bakayım. Şuradaki korku maskesini almak istiyorum ya. Bir bakacağım bakalım. Belki hepsini çıkmıştır. Aynen şu an en son çıktı. Arkadaşlar hemen şehire gideceğim. Hemen öbür çara geçeceğim. İtemleri depoya aktarıp öbür çara geçeceğim. Bundan sonra son bir çar kalıyor. Ondan sonra gün boyunca rahatım. Hemen şu çarı götüreyim.
Evet arkadaşlar. Şu anda bir patlayacak. Bakalım hangi BK atacak, bakalım beraber. Hop patladı. Şu EK'yi al. Şunu al. Şunu al. Ve EK kış darbesi çöp. Evet arkadaşlar, bir şeytan kralı daha keseceğim şimdi öbür çarla. Bakalım bundan hangi BK atacak. Bu çar biraz şanslı, bunu hava kılıcı atabilir ya. Evet şu an attı. Evet arkadaşlar, bu çarın da son etapını şöyle düşürdük. Şöyle hemen tekrar açayım. Hoppala. Evet bu da bitti. Şimdi ölelim, şehre gidelim. Öbür son çara geçelim. Ondan sonra farmımıza devam edelim arkadaşlar. Öyle bakayım şurada. Öyle. Şimdi arkadaşlar ben de hiç bakmadım. Şimdi beraber bakalım. Şimdi çöp. Hop çöp. Çöp. Verdiğim bir 15 şimşek. Hadi oğlum. Yok be. Hadi oğlum be. Cık, para etmez. Para etmez. Bu da etmez. Tabii ki de etmez. Bu da etmez. Bu da etmez. Yok arkadaşlar çöp. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle kor kasıyorum ben. Şöyle bir 50-60 tane kor olsun. Hep birlikte açarız bunları. Üste doğru deneriz. Sen bugün günlerden Perşembe tamamen. Aynen Perşembe. Ne zaman açarım? Pazar günü falan açarım. İnşallah bir tane antika ban çıkartırız. O da yanımıza kar olarak kalır.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Arkadaşlar şu gördüğünüz Ninja'yı şu an 29 level, yakında bu Ninja 113 level olacak. Tabi yakında dedim, bir ay sonra, 2 ay sonra. Arkadaşlar bunu şimdi 3. kata getirdik. Burada kasacağız bunu, 75 level yapacağız. Ondan sonra Sürgün'e gidecek. Sürgün'e 95 level olacak. Ondan sonra ormana gidecek. Ormanda artık kaç level olursa. Arkadaşlar bunu hep birlikte beraber geliştireceğiz bu Ninja'yı. BK'larını, biyoloğunu hep birlikte vereceğiz. İnşallah ileride güzel bir sağlam çar olacak. Bıçakçı olacak bu Ninja. Daha arkadaşlar bununla beraber 7 tane daha çar kasacağız. Onların tek tek videosunu alacağım. Çünkü öbür çarlar ban yedi. 8 tane benim çarımız vardı. Onlar ban yedi. Durduk yere ban yediler. Yani o ban dalgasında onlar yalan oldu. Şimdi tekrardan kasacağız. Bıkmak yok. Yola devam. Geçelim çar kasmaya. Ben tek tek onun videosunu çekerim. Nasıl kastığımızı, nasıl yaptığımızı gösteririm. Evet arkadaşlar, geldik artık Ninja'nın skill'lerini almaya. Uzak dövüş mü, yakın dövüş mü? Bu Ninja bıçakçı olacak. O yüzden yakın dövüş. Şöyle yakın dövüşü hop aldık. Bakalım kaç tane 17 açabilecek. Şimdi şöyle tek tek verelim. 1 şöyle şöyle. Önce şöyle bir özene özene verelim. Bakayım bir suikastı açalım ilk başta. Yavaş yavaş. Bakalım 16'ya getirdik suikastı. Tıklayalım. Hop 17 olmadı. Tamam, suikast kalsın öyle. Bir de neyi açalım, neyi açalım, neyi açalım. Zehirli bulut açalım. 16 17 tamam, bir tane skill'i direkt açıldı. Güzel oldu bu. Ondan sonra başka bunun neyini açalım. Bakayım, hızlı saldırı var. Taklayı açalım. Bıçak çevirmeyi açalım.
Vallahi arkadaşlar bıçakçıyı hiç bilmiyorum. Daha önce hiç oynamadım. İşte yeni yeni oynayacağım. O yüzden skill'leri böyle kafama göre veriyorum. Tabi hepsini 17 açacağım da. Orası ayrı bir konu da. Şimdi şunu böyle 16 hop 17 çok güzel. İki tane skill 17 açtı, çok güzel. Şimdi öbürüne verelim. Adam verelim. Ya birden hızlı vermiyorum. Şimdi birden verirsem şimdi 17'de açılmaz. Sıkıntı olur o da. 16 çok güzel. Bu da 17 açıldı. Çok güzel. Canın maşallahı var. Şu 4 tane kaldı. Bu 4 tane kalsın ya. Şu 4 tanesi kalsın. Evet arkadaşlar şöyle bir tane set oldu. Hemen bir onu oynayalım. Şöyle 1 2 yanında 5 var. Şöyle ben kağıda yazıyorum biliyor musun? Bir yanında da kağıda yazıyorum hemen hızlıca.
It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.
Ve kralı yakala toplam 550 puan güzel. 560 puan güzel, nice. Ödül al. Altın verdi herhalde değil mi? Evet altın verdi güzel. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar NMR'yi kestik. Şimdi 9 saat sandık açmış. Şimdi onları sizlerle beraber açalım hemen. Şöyle hatta şöyle şöyle yapalım. 1 2 şöyle. İlkini açıyorum. Halka üyesi çok lazımdı. Diken pençe, para büyü. Şunu atalım. Bir tane alev çıkarsa sandıkların parasını çıkartır ya.
Bu zare taşı iyi güzel. Şu en son 20 ediyordu. Şunu da açalım. Bu da çöp. Şimdi arkadaşlar şunu da açalım. King kılıcı, altın iplik, yang. King kılıcı bak nereye gitti? 7 ortalama. Çöp. Hadi verdim bir alev. Siyah, bronz, tank karizması çöp. Siyah elbise, çöp, çöp, çöp. Zehir kılıcı çöp. Işınlanma müziği oh. Bak bu lazımdı bak. Bu cidden lazımdı. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şunu bakayım çöp. Şuna bakayım çöp. Şuna bakayım çöp. Böyle sen dursunları sonra atarım. Kristal bilezik. Aslan ağzı. Zümrüt. Çöp. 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 Vallahi arkadaşlar yani ışınlanma yüzü bana lazımdı. 9 sandıktan çıkarmak bu iyi bir şey yani. Normalde bunu çıkarmak için 50 sandık falan açıyorum. 20 sandık falan açıyordum. 9 sandıkta çıkması güzel oldu. İyi. Kâr yani. Evet arkadaşlar, videonun başında o gördüğünüz ufacık tefecik ninja, bu ninja artık 117 level oldu.
Merhabalar.
Bayağı uzun süre uğraştık bu ninjayla. Skill'lerin bir tanesini P yaptık, GYD yaptık, M10 yaptık. Yani çok güzel bir gelişme aşamasında ninja. Bir yolunda bayağı bir ileri getirdi. Skill'lerini ama BK'larıma her gün girip okuyoruz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu hesap kız arkadaşımın. Benim kendi hesabım Azel. Hani ikimiz oynuyoruz. İkimiz beraber oynuyoruz Metin 2 zaten. Uzun senedir beraber oynuyoruz Metin 2. İnşallah bu çar daha iyi yerlere gelecek. Arkadaşlar bu çarın ve öbür çarın itemlerini tanıtacağım ama tabi bir uzun bir süre geçsin. Şöyle bir iki hafta geçsin öyle tanıtacağım. Videomuz buraya kadar da. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hani arkadaşlar o gördüğünüz 22 level çar şu an 117 level oldu. Tabi bu hemen <laughs> lap diye olmadı. 3-4 aydır uğraşıyoruz zaten biz yani bu çar için. Allah'a şükür iyi bir yere getirdik çarı. Daha da iyi yerlere gelecek. Arkadaşlar umarım içerikler video hoşunuza gitmiştir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi arkadaşlar siz abone olun, like'ınızı atın, yorumunuzu yapın. Hani yorumlarda belirtebilirsiniz. İşte şöyle şöyle içerik yap, işte videonun şu kısmında <laughs> konuşma, şu videonun kısmında şöyle yap, işte şöyle konuş diye bana yorum yapabilirsiniz. Yani ben alınmam, kırılmam, sıkıntı yok o konuda. Yani sizin görüşleriniz benim için çok önemli. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.